Merhaba Trend Sektör izleyicileri. Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ederken bugün sizlere güzel şehrimiz Antalya'nın Kalkan bölgesinden sesleniyoruz. Sektör Jasmine'deyiz. Ee, villa anlamında böyle rahat, huzurlu, keyifli bir ortam arıyorsanız işte adres burası. Ee, Yasemen Hanım yanımızda. Bakalım buranın yetkilisi neler aktaracaklar bizlere. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Öncelikle keyifli bir yeriniz var. Sizi tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Eşinizle bir emek veriyorsunuz burada.
Teşekkür ederim. Evet.
Şimdi hizmetlerinizi konuşmadan sizi bir tanıyalım. Sektöre giriş hikayenizi bir dinleyelim sizden.
on dört yıldan beri bu işi yapıyorum. Yani turizm sektöründe on dört yıldan beri e, hizmet, evet, konaklama olarak veriyoruz.
Konaklama olarak
üç tane villamız var. İki tanesi zaten bu köyde, Palamut köyünde.
şu anda durduğumuz yer değil mi?
Evet, müstakil.
Tamam.
İki tane yan yana olduğu için. Bir tanesi de Kalkan merkezde.
Hı hı.
Birebir kendimiz ilgileniyoruz.
Bizzat siz, eşinizle kendiniz, özellikle siz daha çok ilgileniyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet.
Peki şimdi sisteminizi bir anlatalım. İnsanlar size nasıl ulaşıyorlar? Nerelerden ulaşıyorlar?
Şirket vasıtasıyla ulaşıyorlar. Ama şirketten daha sonra mesela şey yapabiliyorlar. Özel olarak beni arayabiliyorlar.
Hı hı.
İkinci sezonda tekrar beni bulabiliyorlar. Ben ona olanak sağlıyorum. Tekrar kendim kiralama yapabiliyorum.
Güzel. Bir tanışmayla başlıyor.
Evet.
Silsile yoluyla bu duyuluyor.
Evet, evet.
Sosyal medyalarınız var.
Evet, Instagram,
Ee, hangi sayfanız var söyleyebilirseniz.
Instagram e, Sektör Jasmine. Yani iki oradan girebiliyorlar.
Oradan girip bakabilirler.
Bana ulaşabiliyorlar.
Tamam.
Evet.
Çünkü siz orada güzel videolar, resimler, her şeyi paylaşıyorsunuz.
Evet. Ya bir de şöyle bir şey var. Biz birebir ilgileniyoruz. Mesela atıyorum bir müşterim geldiği zaman bana müşteri olarak gelmiyor. Ben onları bir misafirim olarak evet karşılıyorum.
Evet. Konuğumuz, misafirimiz.
Evet. E, mesela normalde çok şirket aracıyla olduğu zaman, aracı koyulduğu zaman sıkıntı oluyor.
Hmm.
Ama ben aracı koymuyorum.
Siz birebir.
Birebir. Temizliğinde de kendim ilgileniyorum.
Güzel.
E, ekstra mesela teknik bir arıza çıktığı zaman gece dört de olabilir. Ama ben hep kendim ilgileniyorum.
Sürekli telefonumuz açık.
Evet. Evim yakın. iki dakikada buradayım.
Hızlıca buradasınız.
Aynen.
Tamam.
Hiçbir şekilde e, müşterilerime müşteri, bak diyorum özellikle bu konuya müşteri değil, benim misafirim.
Müşteri değil.
Zaten çok farklı bir bağ kuruyoruz. Hani yeri geliyor yemeğe de çıkıyoruz müşterilerimizle.
Evet. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Hani birebir bu aile ortamını yaşamaları için çok.
Burada elimizden gelen gayreti gösteriyoruz.
Aynen. Evet, aynen.
Tamam, rahat, huzurlu bir ortamda kalıp en az bir dört gün, beş gün, belki bir hafta kalıyorlar.
Evet.
Siz onunla o keyfi yaşatmaya çalışıyorsunuz.
Aynen. Aynen.
Peki, güzel bir konseptiniz var ama şimdi bize bir tanesini anlatın. Şu anda içinde durduğumuz yeri bize özetler misiniz?
Palamut köyündeyiz.
Tamam.
İl sınırındayız. İl sınırında olduğumuz için e, Fethiye konum olarak kırk dakika, Kaş merkez kırk dakika, günübirlik her yere gidebilirler.
Evet. Tamam.
Atıyorum e, neydi o?
Böyle Gezilebilecek güzel yerler var.
Böyle ge- gezilebilecek her yer var yani.
Tamam.
Ee, Kaş Merkez, Kaputaş plajımız çok yakın mesela.
Meşhur zaten.
Meşhur dünyanın ikinci kumsalı, Patara kumsalımız on beş dakikaya zaten orada.
Çok güzel, çok güzel.
Ee, var yani çok. Saklıkent zaten on beş dakika ileride, hemen gidip bir akşam yemeği, kahvaltı, restoran hemen yakın yani birebir var.
Böyle tekne turları, plajlarımız, tarihi yerlerimiz aslında çok güzel bir yerdeyiz.
Hepsi yakın. Tam biz e, mekan olarak şöyle bir şey var. Şimdi sakin bir ortamdayız, ormana sıfır ama şöyle bir şey var. E, merkeze de o kadar yakınız.
Güzel. Peki.
Gezilebilecek yerimiz çok yani.
Şimdi bu durduğumuz yerin konseptini anlatın bize. Nasıl bir yer burası mesela? Bir Amerikan tarzı bir mutfağınız var.
Normalde evet, Amerikan tarzı mutfağımız var, adamız var, e, jacuzzi'miz dört kişilik geniş bir jacuzzi'miz var.
Şöyle bir o salonumuz.
E, çocuk odamızda iki tane e, yatak var ama a, yani şöyle bir şey var, ikisini birleştirip ayrı bir çifte kalabilir, bebek yatağımız var.
Hmm.
E, mesela normalde kabul etmiyorlar ama ben kabul ediyorum. on kişi dahi gelse e, çek katları açabilme özelliği var.
Yatak kullanımı var.
Tabii ekstradan ben tekrar çarşaf, e, yatak, te, tabii tabii.
Hı, verebiliyorsunuz.
Diyorum ya hani şöyle bir şey var. Müşteriyi e, kendi yerime koyuyorum çünkü kimse parayı kolay kazanmıyor. Ben de kolay kazanıp da bu hale gelmedim.
Evet, evet.
Onun için e, empati yapıyorum. Ona göre müşterimi değerlendiriyorum.
Onların yerine koyuyorsun.
Evet, yani onların yerine koyuyorum.
Peki. Şöyle özetleyelim. İçeride iki büyük odamız var.
Evet.
Hem ailenin çocuğuyla kalabileceği hem e, double yataklı yine bir jacuzzi'li özel odamız var ama siz güzel videolarınızda gösterdiniz.
Evet. Evet.
Böyle düğün, müğün, evlilik durumlarında nasıl bir şeyiniz var?
Evet. Evet, e, müşterimizin e, isteğine bağlı evlenme teklifi yapılacağı zaman konsept hazırlıyoruz. Evet, hazırlıyorum.
Hazırlıyorsunuz değil mi?
Ekstradan e, havai fişek falan patlattık yani. E, şimdi balayına gelecekler yine onlar mesela.
Güzel, güzel. Hazırlık var.
Tabii evet var, hazırlık var.
Tamam. Yüzme havuzunuz var.
Yüzme havuzumuz var. Ee, şimdi en güzel özelliği de villamızın o. Normalde e, havuzun suları iki yıl değişmiyormuş. Bunu ben bilmiyordum. Dedim ki açıkçası hoşlanmadım bu durumdan. Yeraltı suyu kazdırdık. Şu an bizim havuzumuz e, çok güzel. Sürekli temiz su giriyor.
Ha, doğal, doğal.
En büyük, en büyük özelliğimiz bu villanın en büyük diğerlerinden farklı olması o.
Farklı olması o.
Evet, evet farklı olması o. Çünkü sürekli temiz su giriyor.
Tamam. E, masa da var orada oturmak için keyifli.
Tabii kahvaltı, evet, aynen, aynen.
Hem akşam hem kahvaltılarını orada yapabilirler. Etrafta da rahatlıkla o alanı kullanabilir.
Evet, aynen.
Oturma alanları da yapmışsınız. Çok güzel.
Ee, bir de şöyle bir şey var. Arazi olarak komple bize ait olduğu için kimse rahatsızlık vermiyor.
Ha, evet.
İki bağımsız, iki villamız da yan yana olduğu için genellikle aile tercih ediyoruz.
Bağımsız.
Hani daha rahat olması için e, bir gecelik ya da iki gecelik vermiyoruz.
Evet, evet, evet.
E, müşterim çok önemli benim için.
Nasıl orada bir hafta mı veriyorsunuz süresel olarak sizde bir kural var mı?
Yok, süresel olarak üç gün yok, kural yok ama bir gece ya da iki geceyi istemiyoruz.
Ha, onu vermiyorsunuz.
Çünkü e, benim için müşterim gelecek. E, genelde mesela ben de kapalı olduğum için onlar da kapalı. Özgür bir e, yaşam sunmak istiyorum.
Hmm.
A, bağımsız yaşamalarını istiyorum.
Anladım, anladım. Tamam. Bağımsız, hani kimsenin de rahatsız etmeyeceği.
Yok, burada hiçbir şekilde e, bağımsız, sınırsız.
Tabii şimdi müşterilerinizde muhafazakar bir kesim de olabilir.
Evet, farklı kesim de olabilir ama illaki şöyle bir şey var, bağımsız olsunlar.
Farklı bir kesim de olabilir.
O çok farklı.
Evet, evet.
Bir benim en önemli noktam o.
Ee, market, kasap şu var yakın değil mi?
Hepsi yakın, üç kilometre ileride, evet marketimiz her, her şekilde var.
Yani rahatlıkla erişebilir. Tamam, peki.
Şimdi e, eşinizle birlikte bu işi daha nereye taşıyacaksınız? Var mı planlarınızda bir şeyler kafanızda? Yeni villalar olacak mı?
Evet, olacak.
Bir şeyler düşünüyor musunuz?
Olacak, düşünüyoruz. Evet, var.
Çünkü üç tane var dediniz.
Şimdi e, villalara ben kendim bizzat ilgilendiğim için evet e, zaten arazim de var.
Evet.
Daha uygun yerimiz de var.
Uygun yeriniz var.
Onun için hani e, site gibi yapmayı düşünüyoruz.
İleride. Biraz zamana yaydık.
Tabii, aynen. Ya zamana ayarladık, aynen.
Peki, size başarılar diliyoruz. Teşekkür ediyoruz bu güzel sisteminizi buraya kazandırdığınız için.
Teşekkür ederim.
Hem ülkenin e, böyle tarihsel anlamda hem de turizm anlamda bir katkı sağlıyorsunuz.
Evet.
Bu da önemli.
Aynen.
Peki sizi tercih eden geçmişten bugüne birçok konuğunuz var.
Evet.
Şöyle herkese bir teşekkürünüzle cümlelerinizi toplayalım.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Ee, açıkçası hani samimi olmak gerekirse ben müşterilerimle bağ kurduğum için e, onlar giderken onlar bana sarılıp ağlıyor, ben de ağlıyorum. E, gelmelerini istiyorum ama giderken gerçekten bana koyuyor E, ve e, çok farklı.
Evet, evet.
O- Onlara hani o özel bir duygu oluyor çünkü e, nasıl diyeyim, farklı bir bağ.
O özel bir duygu oluyor değil mi? Evet.
Yani onlar sarılıyor, ben sarılıyorum ve bağımız da hiç kopmuyor.
Güzel bir şey bu.
Sürekli görüşüyoruz.
Tamam. Görüşüyorsunuz.
Evet, sürekli.
Evet, evet.
Benim için e, şöyle bir şey var. Bakış açım çok farklı. Maddi olarak bakmıyorum hiçbir zaman bu olaya.
Güzel.
Onun için e, güzel insanlar hayatıma girdiği için çok teşekkür ediyorum onlara.
Peki. Herkese teşekkür et.
İyi ki de hayatıma girmişler.
Evet, herkese teşekkür etmiş olalım.
Evet.
Ben size, eşinize başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
İlerleyen zamanda inşallah bu güzel markamızı farklı bir hizmetinde yeni villalarınızda görüşmek dileğiyle.
Evet. İnşallah.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.